Yani arkadaşlar ocağın ortasında bir maraton çekiyorum ve bu şekilde çekiyorum. Üşürsem diye süvetimi aldım, ceketimi aldım ama bilmiyorum üşümeyeceğim gibi duruyor ya. Küresel ısınma nereye gidiyor? Hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ebedi Rekabet adlı serimizin maraton, daha doğrusu seri değil, kitabımızın. Serimizin ismi ise Büyülü Mektuplar serisi. Bunun maratonu yapıyoruz. Bu sefer paraya kıydım ve kutu set aldım. Bunu da size göstermek için aldım. Tabii ki kitabımızı bir kenara koyalım. Aynı zamanda şu anda Instagram'dan devam eden bir kutulu set çekilişimiz de var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Buradan da var gerçi. Buradan da yaptım aynı çekilişi. Buradan ulaşabilirsiniz. Short kısmından bakabilirsiniz be. Şimdi öncelikle kutumuzu açıyoruz. Şu şekilde bir kutu bizi karşılıyor. Bunun içerisinden ilk başta şu şekilde bir bez çantamız çıkıyor. Bez çantamız arkadaşlar güzel ve geniş bez çantalardan, yani küçük değil. Ve makinede çekmemesini umut etmekteyim. Umarım çekmez. Onun haricinde yine mektup temalı kitabımızın verdiği enerjiye uygun şöyle bir defterimiz var. Defterimiz normal düz beyaz zaten. Arkası da bu şekilde. Bir tane şöyle büyük bir mektubumuz çıkıyor. Bunu açıyoruz. Ay çok güzel bu arada ya. Mektup temalı şeylere ben bayılıyorum. Bunu açtığımızda ise gerçekten bir mektubumuz çıkıyor. Iris'ten. Şöyle bu önü, bu da arkası. Burada da bir çizimimiz var gördüğünüz gibi ve bu da çok güzel. Ya zaten bu serinin fan artları genel olarak çok güzel fan artlar. Çok güzel görselleri var. Hani spoiler içeren de bayağı güzel görseller vardır muhtemelen. Spoiler yemedim ben onlardan. Gayet güzel şeyler vardı. Hatta eğer unutmazsam videoya da eklerim yani. Sağda solda görürsünüz birazcık böyle fan artları falan. Çok güzeller. Göze acayip hitap ediyor. Bunun haricinde tabii ki de kitabımız çıkıyor. Ben de iki tane var. Neden? Çünkü bir tanesini arkadaşıma hediye edeceğim. Yani seti ona hediye edeceğim direkt olarak. Çünkü ben bunları çok fazla kullanmam. Kullanacağımı çok zannetmiyorum. O yüzden dedim ki arkadaşıma hediye edeyim bari. Kullanacak birisine gitsin. Ve şöyle bir ayrıcımız var. Bu şekilde. Bu sefer Divine Rivals'ın DR'sini yazmışlar direkt olarak buraya. Muhtemelen bu Türkiye'de yapılmamış. O yüzden olabilir diye düşünüyorum. Bir tane pin çıkıyor içerisinden. Burada da bir tane daktilomuz var. Bu benim çok hoşuma gitti. Bunu bayağı beğendim. Aşırı tatlı gözüküyor. Bunları geri kutuya koyalım. Yani fiyatına değip değmeyeceğinden emin değilim ama en azından siz videodan gördüğünüz kadarıyla karar verip kutulu veya kutusuz olarak almaya karar verebilirsiniz. En azından size bir fikir olmuş olsun istemiştim diyorum ve kutumuzu kaldırıyorum. Geliyoruz kitabımıza. Kitabımızın tasarımını da birazcık göstereyim. Şöyle bir kapağımız var. Ben kapağı zaten çok beğendim. Yurt dışında gördüğümde çok beğeniyordum. Böyle bir gövdemiz var. Burası bizim arka kapağımız. Ben arka kapağı okumayacağım bu arada. Direkt olarak kitaba dalacağım. Bazen yaptığım gibi. Sonrasında şöyle çıkardığımızda bir kenara fırlatıyoruz onu. Bizi böyle bir kapak karşılıyor. Çok güzel. Böyle yıldızlı. Yaldızlı mı deniyordu buna? Bir baskı adı var ama unuttum ne olduğunu. Burası gövdesi. Burası arkası. Bunun haricinde şöyle bir iç kapağımız var ki bu da çok güzel. Sonra başlıyor kitabımız. Burada yine bir çizimimiz var kapaktan olan. Çok güzel gözüküyor. Sonrasında burada bir ithafımız var. Bunu farklı bir yazar ithaf etmiş yanlış anlamadıysam. Bir tane sözümüz var ve giriş bölümüyle başlıyor kitabımız. Başka bir şey yok içerisinde sanırım. Tasarımsal olarak bakayım. Yok. Tamam.
O zaman direkt olarak başlayabiliriz diye düşünüyorum. Burası çok güzel bu arada ya. Sevgili Iris yazıyor burada. Arkada da sevgili Roman yazıyor. Yani ana erkek karakterimiz, ana kadın karakterimiz diye tahmin ediyorum. Umarım öyledir. Böyle. Tamam. Ben ilk cümleyi okuyayım size, sonra <laughs> başlayalım o zaman arkadaşlar. İlk cümlemiz: buz gibi sis garın üzerine kefen misali örterken Iris Winnow havanın bundan daha güzel olamayacağını düşünüyordu. Bir de birinci bölümün ilk cümlesini okuyayım, sonra başlayalım güzelce. Iris kırık topuğu ve eski püskü trench coat'uyla yağmurda koşuyordu. Bu şekilde başlıyor. Şimdi gideyim kahvemi yapayım. Çok hazırım okumaya. Aşırı hazır hissediyorum. Direkt olarak başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk 40 sayfayı okuyup geldim. 3. bölümdeyim şu anda. Genel olarak çok fazla bir şey anlamadım. Ama bir şeyler de anladım. Yani atmosferi hissettiğimi söyleyebilirim. Ama hikayenin nasıl gideceğinden emin değilim. Daha fazla mı fantastiğe kayacak? Biraz daha romantizm mi okuyacağız? O açıdan kafamda bir şeyler oturamadığı için çok odaklanmış bir şekilde okumuyorum şu anda. Ama açılacakmış gibi duruyor. O yüzden bununla ilgili bir sıkıntım yok. Bizim ana karakterimiz Iris bu arada arkadaşlar. Şu kapakta gördüğümüz kızımız var ya, bu. Iris birazcık alt sınıftan olan bir karakter. Annesi ve abisiyle beraber yaşıyor ve yaşadıkları diyarda Tanrıların Savaşı diye bir şey var. Ve bu Tanrıların Savaşı'nda da Iris'in abisi savaşmaya gidiyor. Iris annesiyle beraber kalıyor ama yani paraları falan yok. Annesi zaten bayağı problemli bir insan. Bazı sıkıntılar çekiyor. Iris de bir gazetede köşe yazarı olmak için çabalıyor ve bu köşe yazarlığında rekabet ettiği bir kişi var. O da Roman. Yani bizim diğer ana karakterimiz. Ya bunlar rakipler derken hakikaten rakipler. Böyle birbirlerini hiç sevmiyorlar. Roman da böyle bayağı zengin bir ailenin sevilen çocuğu gibi bir şey. Yani imkanları çok fazla olduğu için Iris birazcık ondan dolayı da onu çok fazla sevmiyor. İkilinin arasında sıkıntılar var yani. Sadece rekabet açısından değil, aynı zamanda sınıf farkı vesaire açısından da var. Yani bunların arasında bir şeyler yaşanacağını zaten tahmin edebiliyoruz. Ve şöyle bir durum var ki bizim ana karakterimiz yani Iris sürekli olarak abisine, cephedeki abisine mektuplar yolluyor. Ama bu mektuplar hiç geri gelmiyor. Yani abisinden cevap alamıyor. Kız bilmiyor abisi yaralandı mı, öldü mü, başka bir yere mi gitti. O yüzden de endişeli bir dönemden geçiyor ve tam da burada, yani daha ilk başları olduğu için söylüyorum, 39. sayfanın sonunda bir tane geri mektup geliyor ve mektupta yazan tek şey ben Forrest değilim. Yani abisinin ismi Forrest. Ben Forrest değilim yazıyor. Böylece olayların tam bu noktadan sonra kızışacağını anlayabiliyoruz ve direkt olarak devam ediyorum. Arkadaşlar sayfa 98'deyim şu anda ve Yani hiç tahmin etmediğim bir şey oldu. Tahmin etmiyordum çünkü kitap genel fantastik kitapların örüntüsüne göre ya da onların sabit olay örgüsüne göre gitmiyor. Kendisinin birazcık farklı bir dünyası var. Anlatım olarak birazcık farklı. Yüksek fantastik değil, epik fantastik değil. Fantastik kısım sadece bir diyarda yaşamaları ve buranın büyülü bir diyar olması gibi. Yani böyle hiç yoracak bir fantastik değil. Çok hafif. Bir de savaş kısmında işte fantastik kısım var. Tanrıların savaşı dedik zaten. Tanrıların savaşı var. Bunun haricinde bir de yaratıklar falan var. Fantastik kısmı anlaşılması zor bir şey değil kesinlikle. Ve bunun yanında dediğim gibi alışık olmadığım, böyle tahmin edebileceğim bir şekilde ilerlemediği için bunun olacağını beklememiştim ve bir anda şey oldum. Hayır, o değil oldum. O olamaz diye düşündüm ama oymuş. Ve bilmiyorum, ben şu anda çok üzüldüm. Hiç beklemiyordum çünkü. Tahmin edebiliyor olsaydım bu kadar üzülmezdim ama tahmin edemediğim için şu anda üzgünüm. Keşke böyle bir şey olmasaydı ama hikayenin geri kalanı için muhtemelen şart bir şey zaten. Ama üzüldüm mü? Üzüldüm yani. Evet, bayağı kırıldım şu anda. Dediğim gibi beklemiyordum çünkü. Arkadaşlar bakın şimdi kitap genel olarak baktığımızda böyle acayip derecede aksiyonlu, acayip derecede vurdulu kırdılı, çok savaşlı, işte bir sürü karakteri olan bir kitap değil. Az aksiyonlu ama öyle bir dili, öyle bir atmosferi var ki sadece kullanılan edebi dilden, sadece kelimelerden, o mektuplardan, verdiği enerjiden, yani birazcık böyle Dark Akademi, birazcık büyülü gerçeklik gibi, yani büyüler var, sihir var ama bunlar dediğim gibi ön planda değil. Kimsenin kanatları çıkıp da uçmuyor ya da kimsenin elinden alevler fışkırmıyor ama birazcık büyümüz var. O mektuplu havalar falan, ya genel atmosferi çok net bir şekilde gözümde canlanabiliyor. Böyle film gibi izleyebiliyorum şu anda sahneleri. Ama bunun haricinde dili gerçekten çok güzel. 143'ten bir tane paragraf okuyacağım size. Biliyorum ama öbür türlü işin macerası nerede kalırdı? Her gün aynı dikkatli ve monoton hayatı sürmenin nesi güzel olurdu? Etty gülümsediğinde yanaklarında gamzeler belirdi. Sonraki sözleri ikinci bir kalp atışı misali Iris'in göğsünde yankılandı. Bunlar bundan böyle onları arkadaş olarak birbirine bağlayacak sözlerdi. 74 yaşında uyandığımda hayatımı hiç yaşamadığımı fark etmek istemiyorum. Of, koydu yani. Koydu gerçekten. Ya şuna bakın bak, rastgele bir sayfadan rastgele bir cümle. Ay gökyüzünde tırnak şeklindeydi ve yıldızlar dünyaya daha da yaklaşmışçasına Iris'in hiç görmediği kadar parlaktı. Random bir cümle anlatabiliyor muyum? Daha öncelerden başka bir cümle daha açayım şimdi, spoiler falan vermeyeyim de. Bakın şu anda sessiz karanlıkta otururken bile bu gece yalnız olmadığımı bilmek beni bir hayli rahatlatıyor. Ya da daha en başından bir kısım okuyacağım size. Baksana, bu aynı saatçi gibi kokuyor. Forrest güldü. Peki saatçi tam olarak nasıl kokuyor? Tozlu, içi açılmış saatler, pahalı yağlar ve bozuk parçaları tamir etmek için kullanılan o küçük metal aletler gibi. Ama bu kadarla kalmıyordu. O trench coat'ta ayrıca annelerinin garsonluk yaptığı, haftanın en az iki günü birlikte yemek yedikleri cümbüş lokantasının da kokusu vardı. Nehir kıyısındaki parkın, yosunların, ıslak taşların, uzun yürüyüşlerin ve The Forest'ın sandal ağacı esanslı tıraş losyonun da kokusu vardı. Zira ne kadar isterse istesin sakal bırakamazdı. Yani genel anlamda gerçekten yazarın kelimeleri kullanarak yaptığı büyü çok iyi, çok güzel. Direkt olarak böyle hayran hayran okuyorsunuz, anlatabiliyor muyum? Yani kelimeler önünüzden geçerken diyorsunuz ki oha, bu kelimeler bu cümleleri oluşturabiliyor mu falan, anlatabiliyor muyum? Yani onun bir büyüsü var. Kitabın gerçekten kendi büyüsü olduğunu şu anda onaylayabilirim ve devam ediyorum daha fazla övmeden. <laughs> Sayfa 233 ve Iris'in koşması gereken bir şey var ama koşmak istemiyor ve koşmayı sevmiyor ve bu olay o kadar ben ki ben de koşmaktan nefret ederim. Hızlı hareket etmekten nefret ederim. Yani böyle bir otobüse falan yetişeceksem koşmam. Otobüs gitsin. Anlatabiliyor muyum? Ben yürürüm. O yüzden aşırı derecede bağdaştırdım şu anda kendimi Iris'le. Alex Russo'nun da böyle bir şey var ya, sözü var ya, geçide girecek, gözlüğünü takıp şey diyor. No, I don't run diyor böyle. Yani tam olarak ben.
So just squint and run. No, no, I don't run.
Gerçekten kendimi gördüm. Sayfa 276'dayım ve size yemin ederim kitabı yüreğim ağzımda okuyorum. Yani şu anda burada durmak bile benim için o kadar büyük bir irade göstergesi ki konuşamadım. İrade göstergesi. Buzlu kahveleri içersen böyle hasta olursun tabii ki yavrum. Konumuz bu değil. Ben orada Iris savaşırken, Roma savaşırken burada durup da nazlanamam arkadaşlar. İki tane burnum tıkandı diye. Ama kitap uzun zamandır okuduğum kitaplardan o kadar farklı, o kadar özgün bir enerjiye, hisse sahip ki yani bana hissettirdiği şeyler şu anda çok farklı olduğu için kitabı bambaşka bir keyifle okuyorum. Bu da benim için süper bir şey bu arada. Çünkü tek düze fantastik okumaktan gerçekten çok sıkılmıştım. Aşırı sıkılmıştım. Neden bu kitabın bu kadar fazla sevildiğini anlıyorum sanırım. Gerçekten kendi dünyası, kendi anlatım tarzı, kendi olayları ve kendi karakterleri var. Ve bunun haricinde kitap o kadar slow burn ki, slow burn'ın ne demek olduğunu bilmiyorsanız Okurluk 101 dersimize ışınlanabilirsiniz arkadaşlar. Orada terimleri anlatıyorum size. Yani çok yavaş ilerliyor. Romantizmden bahsediyorum. Ve ben bundan aşırı memnunum şu anda. Yani hızlı ilerlememesinden, her şeyin bir anda böyle wow aşık olduk, wow sarıldık, wow yattık falan olmamasından çok memnunum. Bu karakterlerin hak ettikleri ilişki bence bu ve çok güzel bir şekilde ilerliyor. Ben bunu çok anlatamıyorum yani, gerçekten çok severek okuyorum şu anda. Beni acayip derece içine çekti. Bir de aksiyon sahneleri çok az var ama onlar da aşırı iyi yazılmış çünkü okutuyor kendini. Sürekli olarak devam etmek istiyorum. Çok sürükleyici. Şu anda da sizin için durduğum nokta tam savaşın ortası, biliyor musunuz? Tam savaşın ortası, yaralı karakterler var. Kimin öleceği, kimin kalacağı belli değil ve ben oturmuş durmuş bunu anlatıyorum. Ben gidiyorum. Gidiyorum. Neler olup biteceğini öğrenmem lazım. Arkadaşlar ben şimdi size bir şey söyleyeceğim ama kızmak yok, tamam mı? Kızmayacaksınız bana. Anlaştık mı? Lütfen anlaşabilir miyiz? Anlaştık. Anlaştık, kızmayacağım dediniz. Tamam mı? Söylüyorum. Ben <laughs> kitabı bitirip geldim. Ama açıklayabilirim. Açıklayabilirim. Kitabı bitirip geldim çünkü çok iyiydi öncelikle, her şeyden önce. Kitap çok iyiydi. Hakikaten iyiydi. Ve çok farklıydı. Yani bu farklı olduğu konusunda aşırı derecede abartıp da sizi böyle muazzam bir kitap beklentisi içerisine sokmak istemiyorum ya da işte hayatınızda böyle bir kitap okumadınız falan gibi beklentiye sokmak istemiyorum. Sadece böyle vurdulu kırdılı bir fantastik değildi. Bol karakterli, bol ölümlü bir fantastik de değildi. Bu birazcık daha evet fantastik ama usul usul ilerleyen bir fantastik. Eğer çok fazla aksiyon arıyorsanız bu kitabın içerisinde bulamazsınız. Bu kitabın içerisinde mektuplaşan karakterler, bu mektupların üzerinden aşık olan karakterler, açıklanan kimlikler, saklanan duygular, savaş sırasında yüzleştikleri bazı durumlar ve hani mesela orada ölecek ama kızı seviyor ve kızı sevdiğini söylemesi lazım ama bacağı kopmuş falan gibi. Hani öyle bir şey yok da atıyorum şu anda. Böyle durumlarla başa çıkıyorlar ve bu bence çok güzel bir şey. Ve kitabın sonundaki olaylar da çok hoşuma gitti. Kitabın sonu ise bence tahmin edilebilir bir şekilde bitti ve şu anda ikinci kitabı okumak için zor duruyorum. Bence ben şu anda bunu evet bugün akşam okurum. Şöyle yapıyoruz. Ben başka video daha çekeceğim. Onu çekiyorum. Günün içerisinde yapmam gereken işleri bitiriyorum. Sonra ikinci kitabı internetten buluyorum, indiriyorum ve ikinci kitabı bu akşam okuyoruz çünkü ben bekleyemem. Bu videoyu burada kapatmayacağım. Kararlıyım. İkinci kitabı da okuyacağız. Çünkü imkanı yok, bekleyemem. İkinci kitap Türkçe'de çıkmadı bu arada. Yurt dışında çıktı ama ve ikinci kitabın çevrilmesini bekleyemem. Zaten iki kitaplık bir seri bu arada. İkinci kitaptan sonra seri direkt olarak bitiyor. Yoksa böyle bir şey kalkışmaz mı? Yani daha fazla devamı olsa böyle bir şey yapmazdım. Ama benim bu karakterlerin ne olacağını, nasıl bir final olacağını öğrenmem lazım. Ben gidiyorum. İşlerimi halledeceğim. İkinci kitabı da okuyacağız. Okumamız gerekiyor çünkü. Bak elim ayağım titriyor. İkinci kitabı da okuyacağız. Arkadaşlar ben geldim. Birinci kitabı okumuştuk. Biliyorsunuz ki ikinci kitaba geçiyoruz şu anda. İkinci kitabı internetten buldum. iPad'ime yükledim. Buradan okuyacağım. Ve Türkçe'ye çıktığı zaman da direkt olarak alacağım. Biliyorsunuz ki PDF okumak birazcık korsan kitap tüketimine giriyor. Bu yüzden PDF'ini okusam bile kitapları satın alıyorum ben. Yani tükettiğim içeriği üreten kişiye her türlü kendi hakkı gidiyor. Bundan emin oluyorum. Ve birazcık geç olsa da tabii ki de kitabı alacağım. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Ama bu video için şu anda PDF'ten okumak durumundayım. Çünkü sabredemeyeceğim yani. Benim bu seriyi tamamlamam lazım şu anda. Kitabımızı indirdim. Kitabımız toplamda 405 sayfa. İngilizce olduğu için birazcık daha yavaş okuyacağım muhtemelen. Ama hiç problem değil. Zaten günümün geri kalanını, daha doğrusu gecemin geri kalanını tamamıyla buna odakladım. Buna bıraktım. Çok hazırım. O yüzden direkt başlayabiliriz yani şu anda. Ve başlayalım bence. <laughs> Arkadaşlar ben şu anda sayfa 102'ye kadar geldim. Yani kitabın dörtte birini bitirmiş bulunuyorum. Ve bu kitapla ilgili başka bir olay da ne biliyor musunuz? Sadece ana karakterleri değil, yan karakterleri de çok sevdim. Zaten az yan karakterimiz var ama hepsi aşırı derecede sevilesi ve böyle samimi, sıcak hissettiğim yan karakterler. O yüzden aşırı memnunum. Ve bunun yanında şunu söylemek istiyorum. Roman'ın babası ne kadar pislik, ne kadar terbiyesiz, şerefsiz, haysiyetsiz, katlanılmaz derecede karaktersiz bir karakter ya. Yani kelimelerim yetmiyor bu adama ne kadar sinir olduğumu anlatmak için şu anda. Çok sinir oluyorum. Çok kötü bir karakter. Aşırı pislik bir karakter. Roman'a çok üzülüyorum ya böyle bir babası olduğu için. Gerçekten yazık yani çocuğa. Sinir oluyorum adam karşıma çıktıkça. Keşke şu yaratıklar gidip adamı yese. Yani Roman da rahatlar, karakterler de rahatlar, okur da rahatlar, ben de rahatlarım, yazar da rahatlar, hepimiz rahatlarız diye düşünüyorum. Ayrıca bir şey daha söyleyeceğim. Bu tarz kitaplarda rollerin değişmesi olayı benim çok hoşuma gidiyor. Yani işte mesela ilk kitapta diyelim X karakteri bir salatalığa ulaşmak istiyor Ama salatalığa ulaşamıyor çünkü çileğe alerjisi var. Çok saçma bir örnek oldu ama spoiler vermek için böyle anlatmak zorundayım. İkinci kitapta bu olay sanki Y karakteri çileğe ulaşmak istiyor ama salatalığa alerjisi var gibi. Yani böyle yerler değişmiş şekilde ama bazı özellikler de değişmiş ama aslında o karakterler diğer konumda tarzında, anlatabiliyor muyum? Yani birinci kitapta A karakterin mücadele ettiği şeyle ikinci kitapta B karakteri mücadele ediyor gibi. Ben bu konsepti çok seviyorum ve bu tarz böyle bir switch olayı da bence bu seriye çok güzel gitmiş. Şu anda bayağı iyi ilerliyor yani bu açıdan diye düşünüyorum ve devam ediyorum. Arkadaşlar bölüm 29, sayfa 199'dayım şu anda ve gerçekten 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 sırf mektuplar için okuyorum. Yani bu mektupların bu hikayeye kattığı tadı, kattığı keyfi, o mektupları okurkenki aldığım enerjiyi size anlatamam ya. Çok güzel bir konsept. Bayılıyorum ya. Bayılıyorum böyle kitaplarda dümdüz yazı haricinde başka şeyler olmasına. Bu blog yazısı olabilir, mesajlaşmalar olabilir, mektuplar olabilir. Aslında hikayeyle ilgili olan bir yan hikaye olabilir, bir yan mit olabilir, efsane olabilir. Bayılıyorum ve bu karakterlerin mektupları gerçekten çok iyi. Çok çok iyi. Acayip bir keyif alıyorum. Gerçekten anlatılmaz yaşanır denir ya. Hani size anlatamam ama okursanız anlarsınız. Öyle bir enerji. Kim bilir günün kaçıncı kahvesi arkadaşlar. Ama Iris ve Roman'ın hikayesini bitirmek için devam edeceğiz. Bunu yapabiliriz. We can do it. Kahve mükemmel bir şey. Ama siz siz olun. Benim gibi örnek alıp da beni 4 tane 5 tane içmeyin, tamam mı? <laughs> Sayfa 245. Ve hayır, komik olduğu için gülmüyorum. <laughs> Son 100 sayfadayız. Son 100 sayfaya geldim. Hiçbir şey söyleyemiyorum size bakın. Hiçbir şey söyleyemiyorum çünkü söyleyecek hiçbir şeyim yok. Spoiler vermek istemiyorum ama zaten spoiler vermek istesem bile öyle bir noktadayız ki şu anda son 100 sayfada neler olup bitecek aşırı merak ediyorum. Ama Iris'in dik duruşu, Iris'in böyle kendinden emin duruşu çok iyiydi. Karakterlerden daha çok ben geriliyorum şu anda. Onlardan daha fazla sindim yani bir kenara. Onlar dümdüz cesur bir şekilde içinde oldukları durumdan çıkmaya çalışıyorlar diyeyim ya da kurtulmaya çalışıyorlar diyeyim ya da başa çıkmaya çalışıyorlar. Artık hangisi doğruysa. Ay, Son 100 sayfa arkadaşlar. Nasıl bitecek gerçekten çok merak ediyorum şu anda. Mutlu biteceğini düşünüyorum. Yani aşırı üzücü bir son olmaz muhtemelen. Okuru tatmin eder. Bir burukluk olur mu ondan emin değilim ama bence burukluk da olmayacak. Direkt bayağı mutlu bir şekilde bitecek. Ama bunu size söylemem muhtemelen. Mutlu mu bitiyor, orta şeker mi bitiyor, kötü mü bitiyor bazen siz de bilmek istemiyorsunuz. Size söylemem ama bence mutlu bitecek. Böyle buruk da kalmayacak. Direkt olarak mutlu bir son okuyacağız gibi hissediyorum. Ve devam ediyorum. Arkadaşlar bitirdim. Bitirdim. Sonuyla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Yani okuyup görün bence. Hiç spoiler vermeyeyim. Mutlu, kötü, üzgün, buruk hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece kitaba son derece yaraşır bir son olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle böyle bir serinin böyle bir finali olması beni tatmin etti. Çok beğendim. Bunun haricinde kitabın, serinin sadece iki kitaplık bir seri olmasını da kesinlikle onaylıyorum. Çünkü daha fazla olsaydı bayardı. Sadece tek kitap olsaydı belki o yeterli derinliği göremezdik. Yeterli bilgiyi alamazdık. Birazcık yüzeysel kalırdı. Ve ben çok beğendim. Gerçekten iki kitabı da çok beğendim. Kitaplarda cinsellik açısından artı 18 hiçbir şey yok. Şiddet açısından da yok sayılır. Yani birazcık savaş sahneleri var ama bence çok da yaş sınırı gerektirecek bir durum değil. 14-15 yaş üstü, 14 yaş üstü bence rahatlıkla okuyabilir bu seriyi. Birinci kitap dediğim gibi zaten çok güzeldi. Bu yılın favorilerine çok rahat bir şekilde girer bu seri benim için. 10 puanlık değildi. 10 puanı almam muhtemelen ama 9-9,5 çok rahat. Gerçekten dediğim gibi uzun zamandır okumadığım bir türde olduğu için, okumadığım şeyleri bana hissettirdiği için, böyle farklı geldiği için, özellikle atmosferi, kelimeleri, o büyülü dünya, o güzel cümleler, diyaloglar, aşk, hepsi çok güzeldi. Gerçekten hepsini çok beğendim. İkinci kitabın yorumlarına birazcık girdiğimde insanlar ikiye ayrılmış. Birçoğu birinci kitabın daha iyi olduğunu ve ikinci kitabın kötü olduğunu söylemiş. Ben bu noktada şuna katılıyorum. Bence birinci kitap ikinci kitaptan daha iyi enerji olarak. Ama ikinci kitap kötü değildi. Özellikle sonlara doğru çok güzel Toparladı ve bize güzel bir final verdi diye düşünüyorum. Okuru tatmin edecek bir finaldi bence. Ama genel atmosfer açısından ve genel heyecan açısından, işte mektuplar açısından vesaire birinci kitap bence de birazcık daha iyiydi. Yani ne derim mesela? Birinci kitap 9-9,5, ikinci kitap 8,5-9 falan derim yani. Böyle arada uçurum gibi bir fark yok. Sadece bir tık daha altında kaldı yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Bunun haricinde çok güzeldi. Çok beğendim. Öneririm kesinlikle, okuyabilirsiniz. İkinci kitabı beklemenize gerek yok bence bu arada. Hani aşırı derecede uçurum bir şekilde bitmiyor. İkinci kitabı bekleyebilirsiniz de. Beklenmeyecek gibi bir durum yok ama ben hazır yani maratonda çekiyorken seriyi bütün olarak maratonlamak istedim ki bence güzel de oldu. Yani umarım siz de bundan memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldınız mı? Bunu da aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Güzel bir video oldu mu? Güzel bir maraton muydu? Bir sonraki maratonumuz ne olsun? Bunların hepsini yorumlarda bekliyorum ve umarım videoda istediğiniz gibi olmuştur. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ve benim yorumlarım bu şekildeydi. Kitap yeni çıktığı için muhtemelen çok fazla okuyan yoktur diye düşünüyorum ama eğer okuduysanız aşağıda yorumlarda belirtirseniz kitap hakkında ne düşündünüz, bana katılıyor musunuz, katılmadığınız noktalar var mı, siz önerir misiniz? Bunları da aşağıda yorumlarda sohbet edebiliriz, konuşabiliriz. Dediğim gibi bir sonraki maratonun ne olduğunu da aşağıda seçebilirsiniz ama tamamlanmış serilerden seçerseniz daha iyi olur diyorum ve sanırım kapanışa geçiyorum. Öncelikle lütfen beni Instagram, TikTok ve web hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Üç yerde ismim Adora Yağmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir video ile sizlerleyim. Aşağıdaki linklerden hem benim kitaplarıma hem de istediğiniz kitaplara ekstra indirim kodlarıyla ulaşabilirsiniz. Bu arada benim kitaplarımı temin etmek isterseniz 4 kitaplık bir seri olacak olan Wisteria serisinin ilk 3 kitabı çıktı. Birinci kitap Varislerin Oyunu, ikinci kitap Acıların Hükümdarı, üçüncü kitap İmparatorluğun Kılıcı, dördüncü kitap umarım bir aksilik olmazsa 2025 yılı içerisinde gelecek. 3 kitaplık bir seri olacak olan Zirve Ötesi'nin birinci kitabı çıktı, Buzdan Kıvılcım. İkinci kitap ya bu video yayınlandığında ya çıkmak üzere ya da çoktan çıktı, o civarda bir şey. Ateşten Tezahürat ve üçüncü kitap da yine bu sene içerisinde gelecek. Bu iki seriyi de tamamlamış olacağız. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum, çok öpüyorum. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum aşağıya ve hoşçakalın, kendinize iyi bakın.